Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Serious. I got a mop?
Sizlerle
Yeah, you really do.
itfaiye diyorum ya, FBI binasını basmaya
They'll clock you on the camera.
Well, what about the other way?
başlayacağız. Şeylerimizi seçtik.
Now, Haines has given us the leftover money from the Paleto job to pull this.
Görevimiz A mı B mi, A mı B mi? Tabii ki de A.
<laughs> So you do want to...
Gustavo Mota.
Gus Mota. He's a pro. Not much else to say.
Başka da adamımız yok zaten, bunu seçtik.
This is a protected federal building. Are you absolutely sure this is how you want to take it?
Evet.
And we have a winner. I'll make the arrangement.
About to knock off a federal government building. Oh, meanwhile, my psychotic former BFF is trying to figure out a way to kill me.
Evet arkadaşlar.
But hey, the meds are kicking in. Life's good.
Well, exactly.
İtfaiye aracını hallettik.
Franklin got us what we need.
İtfaiye aracından sonra
Put those on.
Then what?
Then head in there and rig up a slightly more sophisticated fire trap than we've got here.
şu an Michael'a temizlik, yani nasıl desem, FBI binasına girecekken temizlikçi eşyasını verdi. Lester şu an o kağıdı yakıyor.
So, I'm guessing drapes and scented candle aren't going to do the trick, huh?
Etrafı benzin dökecekler. Burayı imha edecekler.
No, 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 no. We'll have incendiaries and a remote device.
Çünkü burada çok bilgi var.
Now, they need to be strategically placed so we can ensure that we still have access to the server and that the structure maintains its integrity.
Buraları şimdi benzinle full dolduracaklar. Evet.
<clears throat> Now, once you get out, trigger the bombs, meet up with Franklin and the crew, and we'll intercept the emergency call, and you all go in as firemen.
Okay.
Got it?
Yeah, I got it. Sounds a little idiotic.
Well, under the circumstances, it was the best I could do. And if you remember, you were the one who chose to do it like this.
Oh, come on.
But, you know, Trevor has a point about you. You whine too much.
Yeah, fuck you.
Oh, don't even try it.
Evet, geçtim. Hop, hemen arabamıza binelim. FBI binasına doğru gidelim. Güneş batıyor. Gün batımında FBI binasına suikast için ilerliyoruz.
Hey, what's happening, Michael?
Ah, my shift's about to start down at the FIB building. You know, get Gustavo and Norm on board and be ready for my signal in the fire truck.
Okay, at least half the crew is serious. But we'll be ready to do this thing, dog.
Geldik. Devam ki. İçeriye Kafa.
Is it your first day? Go through the turnstile and head up.
Kafa atarak girdik. Zencuk seni sevmedim. Şuradan gideyim. Tam ortanızdan.
Yeah, they keep changing the contractors.
Yeah, because guys like me keep losing their jobs and agreeing to do this for less.
All right, head up.
Alright. Yürüyoruz. <laughs> Koşacak değiliz ya. Asansöre geldik. Kaç katlıymış burası? 59. 49'a geldik. Temizlikçi odası. Aldık. La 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 la. Bit. Şimdi siz inanmayacaksınız ama ben bu görevi 3. kez yapışım. Bir tanesinde görevi iyi tanımak için yaptım. Bir tanesinde kaydı yapmamışım. Şimdi bunu da yapmak istiyorum artık. Sıkıldım.
Dirty mop.
Hemen. Tamam. Ver bakayım C4'ü. Tık.
There you go.
32 numara. Temizleyerek yapıyoruz bak. Temiz işçiyiz. Tamam, suikaste geldik ama temiz işçiyiz yani. Temizliyoruz, sonra dağıtacağız.
Ah, dirty.
Tamam, kirlendi. Şuraya girebiliyor muyum acaba? Yok. İkisini birden yapacak herhalde. Aynen. Şimdi şu ikisini yeter mi yetmez mi bilmiyorum. İnşallah yeter.
Crap.
Yetmedi.
Git gel yapmayalım. Güzel. Tek de yaparım onu. Güzel güzel. Gir şuradan şimdi. Buradan mı giriyoruz? Tamam. Tuvalet. Ele bak. <laughs> Yap şuraları da yap, bir şey olmaz.
You know you stay too late when the mopping dead show up. All right, all right, I'm leaving.
Bakayım. Bakayım. Küçükmüş, göstermiyor baksana. Aynadan görmedi ha. Kapı açıktı. Adam elini yıkamadan gitmiş. Pis herif. Gidiyoruz.
Another janitor? Was the last one a heart attack or a budget cut? When are you gonna get out of here? When I log my OT for the week. Yeah, it's not about being effective, it's about
Evet, bunları buraya böylece koyduk. Şimdi gidebiliriz. Toz alalım buradan. 49'dan 7'ye. 1'e. Asansörün içinde medeniyet kurarsın lan aşağı inene kadar. <laughs> Dur, Kerin yanından gideceğim. Biz teknolojiyi görüyor mu?
Hey, don't work so hard.
We're all leaving in a minute.
Hadi görüşürüz. Hoşça kal. Ah özgürlük be. Koşabiliyoruz sonunda. Bekleyin, bekle bekle bekle. Heh. Buraya bir elveda şey yapabilir miyiz? Yapabiliriz, yapabiliriz. Bir elveda fotoğrafı. FBI. Bye bye. Yakışıklı. Ha. Franklin'i arıyoruz.
Hey, charge is set. I'm out of the building.
Hey, dog, we right around the corner. We got your gear in here with us. Hey, look, everybody cool, right? Because once we pick him up, it's all go, all right?
In and out, Holmes. Let's do it.
All right, trigger the fire bombs, Frank. I'll get my turnout gear on.
C4'leri patlatıyorum. Ya hak. Ama olmadı. Ya hak. Bismillahirrahmanirrahim. Piu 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 piu. <laughs> Piu. Trevor'sızlık defa büyük bir şey yapıyoruz.
And up she goes.
Yok, ikinci defa.
Let's get there.
Soygunda vardı ya. Trevor bize yamuk yaptı ama.
So Lester hijacked the emergency signal, right?
Michael ölüp terk etti.
Yep. We'll be the only idiots running into that burning mess. So don't worry.
Fuck.
Olay yerine ilk intikal eden itfaiye biziz.
Pull it up there by the curb. In the building. Come on.
Atlayın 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 atlayın.
Leave it to the LSFD.
Evet, parçalar düşüyor.
Come on, get away from the building.
Oğlum bak bana yamuk yapma. Defol git. Parçalar düşüyor. Oo, kafama düşüyor daha da. Vaa, İçeriye girdim, tamam. Ama ben şuradan geçmek istiyorum. Vay, adamlar görünmez duvar yapmış. Şuradan gidelim.
On me! On me! Come on, elevator.
Evet, uyuşuk uyuşuk gidiyorum.
Come on, let's go. All right, Lester says this elevator should still be fine.
Böyle durumlarda asansör kullanmak bence tehlikeli.
Was he on that industrial strength painkillers or that hallucinatory weed at the time? Yeah, probably a little bit of both. Cool, dog. Thanks for clearing that shit up. We gotta go across. Take the stairs to the top floor.
Hadi beyler, yardırıyoruz.
All right, we're going across to the far stairwell and up to the top floor. Stairs are here. We take them up to 53. Keep going. Almost at the top.
Oksijenimiz gidiyor. Yoruldum.
53. Containment drive's up here.
F, the door's locked. Fit up up. We live, stand back. Silver drive, middle stack, far wall.
Hop, Michael'ın bilgilerini söküp aldık.
Hey, we got the containment drive. Come on. It's collapsing. On me, we gotta move.
Oo.
Whoa, bad news.
Mükemmel işliyor filan. Kapı nerede? Heh.
Frank, come on. Come on, people. Whoa. Oh, fuck. So much structural integrity. Fuck. This way. Hey, hey, come on. Here we go. Door's stuck. I gotta bust it down.
Has. Aynı anda bastım. Aynı anda. <laughs> Uzaklaşıp da basacaktık la. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
We ain't got long. Follow me. M, what do we do? Come on, people. The door won't budge. Breaking it down. Oh my God! Okay, ready up. Let's go. Ah! Ah, shit, Frank. Can you check on Richards? Ah, shit, man, he's dead.
Ölmüş. Geçmiş olsun.
We can't take a corpse through this inferno.
10 lira da para.
We gotta leave him. Let's go. One's on two. Let's go.
Oh. Sağa gitmiyorsam üstüme düşüyordu. Üstüme düşmezdi de büyük ihtimal, neyse. Şöyle gideyim.
Hey, man, this shit is collapsing. We in trouble, dog. This way. Come on.
Hastık. Oo.
Oh, man. Kinda. That explosion must have knocked me out, man.
Adam alevlerin içinden çıktı.
Can't you see the building's burning?
What you screwing with me for? Just get out of here. The office was meant to be empty.
Al bakayım abicim. Bir sağ kroşeyi ye.
Stay down, man. I'm coming to find you. Awesome job. Hurry up. I'm on 50.
İlerliyoruz. Nereye geldik lan? Alevin üstünde yürüyoruz.
It's Frank. All right, kid. Hey, we're going over this. Follow me.
Oo. Adam alır mıyız lan buradan? Araba geçiyor. Eğim aldığı zaman geçmiyor. Demek ki benim gibi bağırıp yapanlar var.
Should be an elevator shaft through here. Might be able to rappel down it.
Bak en ciddi görevlerde bile ciddiyetsin. Mükemmel. Kalashnikov.
Franklin, let's go.
Tamam lan.
Fuck. All right, this is our way out. We gotta get these doors open. Watch out. Hey, give me a hand. Riggs, come on. I see it street level. I fucking hope so.
Oh be, işte aradım heyecan bu.
Keep going.
Oo.
Be cool. Let's keep moving, dog.
Dinlemiyorum.
We getting out of here. We cool? Everyone okay?
Terra firma. Hey, let's get the fuck out this building.
Hop biz de geldik.
Right, before it comes down on our head. Get in the truck.
Yukarı mı çıkacağız artık? İçerisi çok kötü durumda, gelmeyin. <laughs>
Let's go where we stashed the car. Come on. I'm driving. All right, we all gotta change before we get there. At some point soon, an APB will go out looking for firemen. We cannot be playing dress up when that happens.
We need to get to the ride and torch this fire truck as soon as possible.
I'm working on it.
Yeah, because if they connect the dots, man, I don't know.
Man, I'm working on it.
Any minute they'll be looking for us. I mean, those guys in the building you took down. If they knew, who else is gonna know?
It ain't worth thinking about, dog. Trust me. I'm gonna get us there as fast as I can.
All right, shit. Shit. I just don't want to run into something.
Man, y'all don't want to run into Trevor, bro. That's who you don't want to run into.
<laughs> Haha, you're right. So, take us to our get out, avoiding the cops, the feds, and my dear friend Trevor Phillips.
All right, man, I'll try.
Try real hard, okay? I'm getting nervous, Frank.
The fire truck can't go much quicker.
Burası da neresi?
Oh, I got one too. Cool. Drive us to Lester's. Now that we're clear, I can probably tell you people. I didn't think we were gonna make it out of there.
One of us did.
We lost the dude, man.
Oh, yeah, shit.
I don't like speaking ill of the department. Know what I'm saying? But that dude was in over his head.
Yeah, he wasn't top draw, but I thought we could carry him through it. I guess I thought wrong.
Hop geldik.
Keep your heads down, you hear?
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.